幕戦大いに反省してですね。はい。
Herkese merhabalar. Ben Mustafa Seçkin Çelik. Wolves Medya'ya hoş geldiniz. Evet sevgili spor severler, bugün yanımızda çok değerli bir isim var. Dövüş sporlarının efsane ismi Samuray Serkan Yılmaz hocamızla birlikteyiz. Hocam, programımıza konuk olmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, bugün
Hoş geldiniz spor salonumuza.
evet, çok teşekkürler hocam, hoş bulduk. Gerçekten güzel bir atmosfer. Burada devam ediyorsunuz siz, değil mi?
Şampiyonlar burada burada güzel şampiyonlar yetişiyor. Öyle diyelim.
Maşallah hocam. Bugünden yarınlara da neler yapacak bunları konuşacağız. İlk sorumuza başlayalım hocam istersen.
Teşekkür ediyorum.
Serkan Yılmaz kimdir? Evet.
Yani bu soru çok derin bir soru aslında. Uzun soluklu bir soru ama mümkün olduğu kadar kısa cevaplarla, net cevaplarla ekranlar karşısında bizi izleyen değerli spor severlere güzel bilgiler vermeye çalışacağız inşallah.
İnşallah hocam.
Serkan Yılmaz kimdir? Serkan Yılmaz yaklaşık bin dokuz yüz seksen beş yani seksen dört seksen beş yılları arasında spora başladım. On, spora başlamadan önce de aslında sporla alakalı spor,
Yani spora başlamadan önce en baştan alsak hocam daha güzel olur. Çünkü spora nasıl başladığınız kısmı ayrı bir soru bizde.
öyle mi?
Aynen.
Spora başlamadan önceyi mi alalım?
Aynen. Ya direkt oradan.
Spora başlamadan önce gene hareketli bir çocukluk yaşadım ben. Yani öyle ki on dokuz Mayıs ve yirmi üç Nisan gösterilerinde bana gösteri, gösteri yaptırtırlardı. Ben hiç eğitim almadan geri takla, düz takla, işte yüksek bir yerden atlama, hızlı koşma, uzun atlama gibi, şöyle diyeyim, hiç eğitim almadan, bir hoca eğitimi almadan yani yaklaşık dört beş kişi yan yana dizip minder de kullanmıyorduk işin garip yanı. Çok tehlikeli, şimdi idrak edebiliyoruz ama çocukken bunu idrak edemiyorsunuz. dört beş kişinin üzerinden takla atardık betonda. Böyle bir çocukluk yaşadım. Yani ellerimin üzerinde yürürdüm.
Evet, kaç yaşındasınız hocam?
Yani merdivenlerden aşağı inerdim, merdivenlerden yukarı çıkardım. Ne bileyim, bakkala giderken çok kalabalıklar yoktu biliyorsunuz o zaman, o dönemlerde.
Evet.
O yüzden bakkala giderken ellerimin üzerine yürüyerek giderdim. Tekrar gelirdim. Hatta şöyle güzel bir şey oldu. Dediler ki ya sen gene ellerin üzerine mi gidiyorsun? <laughs> Ekmek almaya falan. Öyle bir şakalaşmıştık.
Daha demin araya kaynadı hocam. Kaç yaşındaydınız?
elli yaşındayım şu an.
elli oldunuz.
Evet, elli yaşındayım. Siz Serkan Yılmaz kimdir dediğinizde o dönemlerden bu dönemlere yaşadıklarım bir anda yani gözümün önünde canlandı. O zamanki hayallerim, çalışmalarım, hedeflerim aklıma geldi. Şimdiki hedeflerim, hedeflerimi düşündüm.
Evet.
Yani o zamanki hedefler farklıydı. Şimdiki hedefler çok daha yüksek hedefler, öyle söyleyeyim.
Hepsini zaten derinlemesine konuşacağız hocam.
E, çünkü bu spor da olsa, başka branşlarda da olsa vatan hizmeti daimdir. Her daim bir fert ülkesine hizmet etmek zorundadır diye düşünüyorum ben. Her zaman ülkemize daha iyi nasıl hizmet edebiliriz?
Evet.
Onun arayışındayız.
Çok güzel.
Onun derdindeyiz.
Peki hocam, spora ilk nasıl ve ne zaman başladınız?
bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yılı yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yeni Bosna'da başladım ben. Yeni Bosna'da yetiştim. Spora başlamam bir tesadüf eseri. Zaten hareketli bir çocukluk yaşamıştım söylediğim gibi. Pencereden böyle baktım, içeride taklatıyorlardı. Top oynuyorlardı. Çok ilgimi çekti. O dönemde çünkü sürekli taklattığım için ellerim üzerine yürüyorum, taklatıyorum.
Evet. Tam benim ortamım.
Tam dedim benim ortamım.
<laughs>
Babamı zorla tuttum, spor salonuna götürdüm.
Kaç yaşında oldu bu olay?
Yani dokuz on yaşlarında.
Evet.
Daha ufaktım yani, ilkokuldaydım daha. Öyle diyeyim. Sonra ilk girdiğimde karateye kaydoldum ben. Karateye kaydetti beni. O zaman Rıza amcamız vardı. Allah ondan razı olsun. Sonra yoldayken bir duvarda bir yumruk işareti vardı. O yumruk işaretinin ne olduğunu bilmiyordum ben ama o kadar ilgimi çekti ki bu taekwondo olduğunu o zaman daha sonradan öğreniyoruz tabii ki. Babama dedim ki baba dedim ben dedim o yumruk işareti olan branşa girmek istiyorum dedim. Babam dedi ki tamam dedi sen ne istiyorsan ona gidebilirsin. Babam gitti, ben tekrar spor salonuna döndüm. Dedim ki Rıza amca ben dedim şu duvarda dedim asılı olan dedim o yumruk işareti var ya, varsa var ya dedim o neyse dedim ona kaydolmak istiyorum. O da tekvandoymuş. O dönemde tabii bilmiyoruz.
Evet.
Tekvandoydu. Kendim için doğru bir karar aldığımı düşünüyorum. E, tabii bir de tesadüf yoktur hayatta. Tavafuk vardır. Yani insan, Allah-u Teala insana bir şey ihsan edecekse o yönde ona bir yol çizer tabii ki. Rabbime hamdolsun. Taekwondo ile başladık. Tekvandonun da tekmelerimizle alakalı çok büyük, çok çok büyük yararlar oldu benim için. Öyle başlamıştık yani. Başlangıcım öyle oldu.
Çok güzel hocam. Yani siz daha sonradan o zaman şey, wushu, işte kung fu branşlarına, bunlara daha sonradan yöneldiniz.
Daha sonradan çok uzun yıllar taekwondo yaptım. Tekvando'da da milliyim ben.
Evet.
İstanbul, Türkiye, uluslararası maçlarda çok maçlar yaptık. Çok antrenmanlar yaptık ama bizim antrenmanlarımız, bizim çok ciddi antrenmanlarımız vardı.
Tekmeleriniz zaten hocam çok meşhur.
Yani biz altı saate yakın antrenmanlar yapıyorduk.
Çok güzel.
Çok yoğun antrenmanlar ve maksimum düzeyde yani çok, yani bir dakikada bir insan altmış tane de tekme atabilir, daha fazla da atabilir. Öyle düşünün yani. Mümkün olduğu kadar çok atıyorduk, çok çalışıyorduk biz.
Sizce bir sporcuyu özel yapan şey nedir hocam?
Bir sporcuyu özel yapan şey büyük hedefleridir. Çok büyük hedefleridir. Ama bu hedeflerine giden yolda o sporcunun bayrağını ve kendi milletini en doğru şekilde, en yüksek seviyede temsil edebilmesi ve bunda hiç zayıflık göstermemesinden geçer aslında. Yani çizgisini hiç bozmadan, hiç başarısı yokken nasıl bir sağlam çizgisi varsa, başarılı olduktan sonra da o çizgisini değiştirmeden daima bayrağına, ülkesine hizmet eden, kendi kültürünü, inancını, tarihini yaşayabilen şuurlu bir sporcu bence.
Özel olan budur diyorsun.
Özel olan budur bence. Çünkü şampiyonluklar gelip geçicidir. Birçok şampiyon vardır tarihte bilirsiniz. Mesela neden hiç kimse Muhammed Ali gibi sevilmiyor? Ya da işte Mike Tyson çok sevildi sonradan gibi düşünebilirsiniz. İşte insanların aslında kalplerine hitap etmek çok daha önemli. Şampiyonluklar, asıl şampiyonluk bence o.
Evet.
Yani insanların sizi seviyor olması, sizin şampiyonluğu, şampiyonluğunuzdan ziyade sizin şahsınıza olan sevgisi ya da siz şampiyonken ülkenizi yüksek seviyeli temsil etmeniz ve bunu yaparken de hiç vatanınıza, milletinize, bayrağınıza bir zayıflık göstermeden o millete layık bir hareket etmeniz çok farklı yerlere getirir.
Ben de bu konuda size katılıyorum hocam. Başarı demişken biraz da hocam şimdi artık Serkan Yılmaz'ın başarı geçmişini bir Anlatalım insanlara. Serkan Yılmaz geçmişten bugüne neleri başarmıştır?
Yani ben bu branşları yaparken atletizm, atletizmle bir dönemler uğraşmıştım.
Değinerek gidebiliriz. Çünkü
Profesyonel olarak uğraşmasam da atletizmde de başarılarım var. Ama ben kickboks, taekwondo yani vuruşlu sporları tercih ettim. Taekwondo'da birçok başarılarım olduğu gibi milli, milli maçlardan bahsediyorum. Uluslararası şampiyonluklar falan da var bu arada. elli dört kiloya kadar taekwondo'da yarışmalara katıldım. Kung Fu'da Avrupa derecem var. Ama en çok tabii ki bilindiği gibi kickboks.
<laughs> kickboks
Kickboks alanında hem profesyonel hem de amatör anlamda dünya şampiyonlukları ve Avrupa şampiyonlukları diyebiliriz.
çok var çünkü ya.
Çok var.
Evet.
Ya aslında ben çokluğuna pek bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Yani bir sporcunun çok dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu olması değil de ülkesine bunu nasıl hizmete çevirmesi, çeviriyor olması, ülkesini nasıl temsil ediyor olabilmesi önemli benim için.
Kesinlikle hocam. Kariyeriniz boyunca en gurur duyduğunuz an nedir hocam?
İlk dünya şampiyonu olduğum dönem tabii kendimi rüyada hissetmiştim ben. Çünkü yıllarca, yıllarca çalışıyorsunuz, bunu hedefliyorsunuz. Bir dünya şampiyonu olayım, Avrupa şampiyonu olayım diye düşünüyorsunuz.
Evet.
İlk doksan yedi yılıydı dünya şampiyonu olduğumda. yetmiş beş kiloda yarışmıştım o zaman. Hatta Sadık Oflu benim hocam, camiamızdandır kendisine. Allah kendisinden razı olsun. Çok, çok emekleri var üzerimizde. Dedim ki hocam ben kendimi rüyada hissediyorum. Öyle bir rüya ki uyandıranı dalarım dedim yani. O derece. <laughs> Çünkü yıllarca beklediğiniz, antrenman yaptığınız, hedeflediğiniz bir yarışma ve şampiyon oluyorsunuz. İnsan kendini rüyada hissediyor yani böyle değişik bir duygulara kapılıyorsun. Bunu anlatmak, yani bunu anlatabilmek gerçekten zor.
Müthiş bir an ama ya.
Orada ben bir anımı anlatayım size. O dünya şampiyonası ile alakalı. Öyle ciddi hazırlık yapmışız ki düşünün. Hedeflerimiz dünya, hedefimiz dünya şampiyonu olmak ve kesinlikle kararsızlık ve zayıflık asla yok yani öyle düşünün. Çünkü kararsızlık olursa zaten başarı gelmez. Bir de Türk bayrağını taşıyan bir insanda nasıl bir kararsızlık olabilir ki zaten, değil mi? Şuurlu bir insanda kararsızlık olmaz bence.
Evet. Siz bayağı kendinizi kitlemişsiniz zaten oraya.
Evet, bana dediler ki ya senin işin çok zor dediler bana. Niye dedim zor? Ya dediler ki senin kur'an çekildi. Ya bir bakıyoruz dediler birisi dünya şampiyonu, birisi Avrupa şampiyonu, birisi geçen senelerin dünya şampiyonu. Ondan sonra dedim ki yanlış düşünüyorsunuz. Dedim ki şu ana kadar ben maçlara girmediğim için dedim onlar dünya şampiyonu oldular.
Çok iddialı
Artık dedim ben katılmaya başladım. Ondan sonra bu dünya şampiyonlukları bitti. Bundan sonra biz varız dedim. Yani iddia aslında burada, burada bitmiyor. Benim spordaki iddiam şuydu, şampiyonluk değil. Şampiyonluğu zaten ki, yani o kadar çok antrenman yapıyorduk ki şampiyonluklar tesadüfen olmaz. Çok çalışmayla, kararlılıkla, yani zihinsel motivasyonla ve şuurlu olmakla. Türk bayrağını temsil ediyorsun sen, şuurlu olman lazım. O bayrağı temsil ediyorsan senin için çok büyük bir nimettir. Bunu orada değerlendirmen lazım. Öyle bir şansın var senin. Fakat zayıflık göstermemem için ne yapmam lazım benim? Çok ciddi antrenmanlar yapmam lazım. Benim antrenman roundlarım, bir roundum yarım saatti.
bir round.
Benim bir roundum yarım saatti. Öyle antrenman yapan var mı acaba dünyada diye düşünüyorum.
Hocam peki neden bu kadar zorluyordunuz kendinizi?
Zayıflık gösteremem ben. Türk milletini temsil ediyorum.
Ve ben normal bir şampiyonluk almak istemiyordum.
Çok kafayı takmışsınız ama. Evet.
Ben dünya şampiyonları arasında bak kendi sadece kendi kilomda dünya şampiyonu olmak değil. Bütün dünya şampiyonları arasında en iyi dünya şampiyonu olabilmek hedefim benim. Mesela bugün Muhammed Ali insanlar nasıl unutamıyorsa bu şekilde bir şampiyonluktan bahsediyorum.
Evet. Anladım.
Hem insanların çok sevdiği hem yüksek seviyeli şampiyonluktan bahsediyorum.
Damgamı vurayım, görevimi yerine getireyim diyorsunuz.
Ve ve Allah'a hamdolsun ki Allahu Teala böyle güzel bir şampiyonluk ve insanlar dünyadaki kendi ülkemizde olduğu gibi dünyanın her yerinde insanların sevgisini kazanmış bir sporcu olarak şu an hala işte görüyoruz.
Evet.
Ve benim sevindiğim, onur duyduğum noktalardan bir tanesidir bu.
Peki sizi kariyeriniz boyunca en çok zorlayan şey ne oldu hocam?
Ben şöyle söyleyeyim, hem spor yapıyordum, hem okuyordum, hem çalışıyordum. Öyle diyeyim size. O dönemlerde tabii ki öyle yani her şey şimdiki gibi güllük gülistanlık değildi yani. Zor şartlar altında spor yaptık biz. Kolay değildi. Yani içeriklerine girmeyeceğim onun. Gerçekten zor günlerdi yani.
Hem hayat mücadelesi vermek hem de hayallerinizin peşinden koşmak
Çok zor günlerdi. Yani evet zor günlerdi. Şu kadarını söylersek belki insanlar anlar. Sadece ortaokulu bir defterle bitirdiğinizi ya da liseyle bir defterle bitirdiğinizi ya da bir ceketle bitirdiğinizi düşünün. Yani böyle günlerdi yani.
çok zor.
Yani ama önemli olan bu değil. Önemli olan o zorluklar altında ülkene, ülkene, vatanına hizmet edebileceğin başarılarla ortaya çıkabilmek önemlidir.
Kesinlikle. Peki hocam, Serkan Yılmaz'ın kariyerinde bir dönüm noktası var mı?
Yani profesyonele girmiş olduğum dönem benim bir dönüm, dönüm noktamdı diye düşünüyorum ama şöyle, ilk dünya şampiyonu olduğum zamanki kırılma noktası da çok önemli. Bazı insan hayatında bazı kırılma noktaları vardır. O insanı çok ileri götürür ya da çok çok geri götürür. Benim ileri, yani beni ileri götüren noktalardan bir tanesi o doksan yedi yılındaki dünya şampiyonluğumdu diyeyim. E, kırılma noktası. İkincisi de Tarık Solak'la tanışmam. Tarık Solak'la tanışmış olmam benim için e, çok büyük bir dönüm noktasıydı bence. Tarık Solak, Allah ondan razı olsun. Rabbim rahmet eylesin kendisine.
Allah rahmet eylesin.
Yani profesyonel kickboksa çok büyük emekleri var. Birçok sporcunun üzerinde de emekleri var. Ben, benim üzerimde daha çok emekleri var bence. Yani onların içeriğine girmeyeyim şimdi. Profesyonel maça girmem, K bir'e hazır, hazırlanmış olmam. İlk K bir'da ciddi maçlara, Şampiyonlar Ligi, K bir bu işin Şampiyonlar Ligi, daha ötesi yok. Oradan başlıyor olmam büyük bir kırılma noktası olmuştu bence.
Peki sizin hocam Japonya olayı nereden çıktı? Mesela Japonya'da çok uzun dönemler maç yaptınız. Çok sayıda maç yaptınız.
Çok evet, çok maç yaptım. Ve zirve isimlerle maç yaptım.
Ve yani evet, yani Serkan Yılmaz'ın en prime dönemleri o zamanlar.
Yani ciddi isimlerle maç yaptım. Evet.
Yani o nereden esti hocam? Japonya'ya gideyim dövüşeyim. Yani bir teklif üstüne mi?
Yani benimle alakalı bir şey değildi. İşte ilk söylediğim gibi Tarık Solak'tan Allah razı olsun. Onun destekleriyle gittik. Birçok sporcusu vardı o zaman K bir'da. Onunla tanışmış olmam. Burada bir antrenman yaptık kendisiyle. Direkt hoşuna gitti. Antrenman metodum, maç metodum sanırım.
Direkt beni beraber hareket edeceğimizi söyledi ve ilk Japonya'ya gittiğimizde şöyle bir şey yaşadık. E, o zaman kiminle dövüşmüştüm o zaman tam hatırlamaya çalışıyorum. Kohiramaki'ydi. Herhalde yani soy ismi. Yani tam şey yapamıyorum, isimleri aklıma getiremiyorum. Yani Kohiramaki diye hatırlıyorum sanki. Soy, soy ismi olabilir bu arada. Ee, ilk onunla maç yapacağız. Hatta ben bizim maçlarda benim bir tarzım vardır. E, amatörde bekler, e, isminizin okunmasını beklersiniz biliyorsunuz. Ya ben uyurdum ya da gider, gider bir yerde çay içerdim ya da maçları izlerdim. Öyle bir rahatlığım vardı. Çok maç yaptım ben o yüzden. Rahatım yani. Peki K bir'e gittiğimiz zaman ne yaptım? K bir'e gittiğim zaman direkt gittim tribünlerde maçları izliyordum. Hatta Tarık Solak geldi dedi ki ya ne yapıyorsun sen dedi. Maçlar başladı, adamlar hazırlandı, yarım saattir bir saattir ısınıyorlar rakiplerin dedi. Sen dedi hala maç izliyorsun burada. Dedim ki benim tarzım böyle dedim hocam dedim. Ben dedim son on dakika kala çıkacağıma çıkarım bandajımı sararım. Ondan sonra bir ısınma yapar çıkarım, benim tarzım bu dedim. Ondan sonra yani ben bekliyorlar.
Kuliste bekleme yok sizde.
Ben beklemedim. Yani hatta bana bir tane yere bir hasır atmışlar. Odaları vardı böyle odalar vardır sporcuların. Yere bana bir hasır atmışlardı. Biz dedik adamlar oda da vermemişler bize. Hasırda oturduk. Neyse oturduk pilav yedik orada böyle çubuklarla. İlk maçım oydu. O maçtan sonra çok farklı oldu. K bir'daki kırılma noktamızdı. Ondan sonra zaten turnuvaya katıldım. Bir gecede üç maç yapmıştık. Öyle başlamıştı.
Yani Japonya'da da bayağı tuttunuz ama hocam yani.
Profesyonel hayat.
Oradaki seyirci de herhalde sizi sevdi.
Yani Japonya'da e, işte sevgi çok önemli.
Aynen.
Sevgi çok önemli. İnsanlar e, orada birbirlerine ahkam keserken, yani zaten biz dövüşüyoruz yani dövüşle alakalı bir şey anlatmaya gerek yok orada. Birbirlerine ahkam keserken ben kendi milletime layık hareketler etmeye çalıştım. Aynı zamanda da bizi izlemeye çalışan Japon halkına layık olmaya çalıştım orada.
Şimdi hocam Japonya'daki Masato maçın var. Masato ile yapmış olduğum bir maç var. Ee, üç round süren bir maç.
Evet, en son e,
Puanla e, Masato alıyor. Ama yani kıran kırana.
yani bu maçı belki maçı değerli spor severlere biraz kesitlerini izletin isterseniz.
Çok sert de bir maçtı.
Hani e, bir baksınlar, kendileri yorumlasınlar bence.
Evet.
O maç tartışılır yani.
Bence senin daha aktif olduğun bir maçtı.
Yani çünkü orada e, dövüş yapanlar ya da antrenörlerimiz iyi bilirler.
Döner tekmeleri falan.
Ben genelde onu e, yani üç bire, üç bir diyeyim yani sürekli bir tane yumruk atıyorsa üç tane yumruk ya da iki yumruk bir tekme yiyordu. Sürekli bu şekilde avladım onu ben, öyle diyeyim. Ama buna rağmen karşı tarafa yani şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var.
O final maçı mıydı hocam?
Evet, yani o en son onunla dünya şampiyonu altı kemer sahibi oydu. Onu yenmiş olsak olaylar çok farklı olacaktı.
O kendisi o zaman şey Japon mu?
Şampiyon oydu.
Ya o ülkenin kendi sporcusu değil mi?
O tabii kendi sporcusu ve organizasyonun da kendi sporcusu.
O zaman
Zaten e, o maçtan sonra bana transfer teklifi geldi K bir'dan.
ha, o zaman lobi.
K bir'ın sahipleri aynı zamanda o organizasyonu, yani Masato'nun menajerleri aynı zamanda K bir'ın sahipleri. Öyle düşünün yani.
Perde arkası olaylar.
Ama yani şimdi sürekli sert dövüşmek ya da maçları sürekli nakavtla almanın avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. E, seyirciyi ya da organizasyonu sürekli buna alıştırdığınız zaman böyle puanla maç puana kaldığı zaman olaylar değişiyor. Yani çok iyi maç yapsanız da mesela bazen eğer adamı bayıltamamışsanız, nakavtla alamadıysanız <laughs> beğenmiyorlar.
<laughs> Böyle bir durum var yani. Biz
Peki hocam, sizi kariyeriniz boyunca en çok etkileyen kişi kimdir?
yani kendi branşımızla alakalı mı yoksa ben ben Muhammed Ali, Muhammed Ali'den, Mike Tyson'dan etkilendim.
Nasıl isterseniz hocam.
Yani Mike Tyson'ın sert dövüşmesinden, Muhammed Ali'nin de mesela teknik dövüşmesi, yani on iki on beş roundluk maçlarından etkilendim. Uzun roundlar dövüşmek kolay değil.
İlham kaynağın onlar mıydı hocam?
Benim için önemliydi. Bir de Bir de şöyle, ufak yaşlardan bu yana sürekli Sadık Hoca'yla çalışıyordum. Taekwondo dönemlerinden bahsediyorum ben. O taekwondo dönemlerinde Sadık Hoca'nın musabıklık yılları, gençlik yıllarıydı o zamanlar. Çok güzel maçları vardı. Tekmelerini çok güzel kullanıyordu. Kondisyonu çok güzeldi. Beni çok etkileyen sporculardan bir tanesi Sadık Oflu'dur.
Peki hocam, kariyerinizdeki en zor karar neydi? Sporculuk kariyerinizdeki en zor karar neydi?
Zirvedeyken bırak, bırakmak.
Kaç yaşında bıraktınız hocam?
Yani otuz sekiz yaşında bıraktım. O zaman gene zirvedeydim yani. Yenilgim yoktu inşallah, hamdolsun.
Yani hocam ama yaş olarak aslında bırakılabilecek bir yaş. Normal değil mi?
Evet, ya fazla normal dövüşçülere göre fazla bile dövüştüm.
Evet.
Ama dövüşebilirdim aslında. Devam edebilirdim çünkü zirvedeydim. Yani biliyorsunuz şeyler, birçok K bir dövüşçüsü hala devam ediyor.
En zor sizi çok mu zorladı?
Ya Peter Aerts falan hepsi
Peki neden bıraktınız hocam? Bu kararı neden aldınız?
şöyle. Yani kendimde biraz zayıflık hissettim. Kendimde biraz zayıflık hissettim enerji olarak. Güç olarak değil, enerji olarak hemen bıraktım.
Direkt.
Zayıflık gösteremem.
Sonradan bu sizde böyle mental <coughs> olarak böyle bir düşük bir moda sebep oldu mu?
Olmadı.
Üzdü mü sizi?
Üzmedi. Çok maç yaptım ben. Yani çok maç yaptım.
Etti diyorsunuz artık.
Yani çok zirvede Türk bayrağını taşıdım. Zirvede güzel maçlar, öyle düşünüyorum. Hiçbir zayıflık göstermeden taşıdım Türk bayrağını. Enerji düşmesinden sonra devam edemezdim. Zayıflık gösteremezdim yani.
Peki sizi gelecek hedefleriniz var mı hocam spora dair? Yani işte ne bileyim antrenör olarak
Yani çok ciddi, çok ciddi organizasyonlar yapmayı düşünüyoruz Allah nasip ederse.
özel profesyonel organizasyonlar.
Profesyonel organizasyonlar, yani o K bir tarzında organizasyonlar, bununla alakalı çalışmalarımız var Allah nasip ederse.
Evet.
Çok ciddi dünyada lider Türk organizasyonları.
Hocam bu çok güzel olur. Yani siz bu işin içinde uzun yıllar barınmış bir insansınız, deneyimlemiş bir insansınız.
İnşallah bunu da yapacağız.
Sizin organizatör olarak bunu yapmanız, yani izlemesi de keyifli olur.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hocam. Spor dışında yapmaktan en çok keyif aldığınız şey nedir?
Şiir yazmak mesela. Bir kompozisyon yazmak.
Şiir.
Bir konuyla alakalı bir kompozisyon yazmak.
Çok şaşırtıcı hocam.
Şiir yazmak severim yani.
Beklemiyordum.
Bayağı da şiirim var açıkçası. Film izlerim ama şiir yazmak, doğa fotoğrafı çekmek, yüzme, su, dal, dalış yapmak.
Çok güzel.
Dalış yapmayı da çok severim.
Peki spor dışında bir meslek tercih edecek olsaydınız bu ne olurdu hocam?
Teknoloji.
Teknoloji.
Teknolojiyle uğraşmak isterdim şu an.
Çok güzel. Peki spor dışında şu an yapmış olduğunuz bir çalışma var mı?
Var. Teknolojiyle alakalı. Yani bu genel başlıklar şöyle ya, yapmaya çalıştığımız ve yani başarma, yeni başlamıyoruz.
E, yapıyor musun zaten hocam? <laughs> Evet. Yeni başlıyorsunuz.
Birçok, ya bayağı bir yol aldık. Teknolojiyle alakalı dünya, ülkemizi dünyada lider yapabilecek teknolojilerden bahsediyoruz. Yani sporda nasıl çok iddialı, evet.
Çok iddialı.
Yani inşallah onları da duyuracağımız zamanlar gelecek.
Değinebileceğin tarzda olaylar mı? Yoksa şu an
Ya bu otomotiv, enerji, milli savunma gibi diyebiliriz.
çok kapsamlı bir olayın içindesiniz.
Kapsamlı çok. Evet.
Umarım da başarılı olursunuz hocam.
İnşallah başarırız.
İnşallah.
Ama hedefler önemli.
Evet.
Çok büyük hedefler olacak ki, nasıl hedefler olacak? Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi gibi, değil mi? Hedeflerimiz olacak. Biz talip olalım. İhsan edecek olan Allah'tır.
Eyvallah. Peki hocam, özel bir yeteneğiniz olsaydı bu ne olsun isterdiniz?
İnsanların hırslarını ortadan kaldırabilecek, dünyadaki kardeşlik bağlarını pekiştirebilecek, pekiştirebilecek ve bu dünyadaki her türlü olumsuzlukların, savaşların bunları ortadan kaldırabilecek böyle bir gücüm olmasını isterdim.
Çok güzel cevapladınız hocam bu arada. Son sorumuzu soruyorum ve ardından kapanışı yapacağız. Bir gün boyunca ünlü bir spor insanının yerine geçecek olsanız kimin hayatını deneyimlemek isterdiniz bir gün mesela?
Muhammed Ali, yani kuşku, kuşkusuz.
Onun hayatını bir gün boyunca bir yaşamak isterdiniz. Çok güzel hocam.
Güzel, çok şuurlu bir insan, çok imanlı bir insan. Büyük başarıları olmasına rağmen çok da alçak gönüllü bir insan. Öyle söyleyeyim size.
Karakteri çok düzgün bir insan.
Çok böyle.
O yüzden Allah rahmet eylesin.
Yani şöyle bir güzellik var. Allah-u Teala bana buna ihsan etti. Bunu yaşadığım için biliyorum ben. Rakipleriyle hala görüşüyorlardı. Ne bileyim bir programda karşılıklı konuşuyorlardı, atışıyorlardı, şakalaşıyorlardı. Biz hala Japonya'daki ve diğer ülkelerdeki rakiplerimizle konuşuyoruz, şakalaşıyoruz. Aramızda geçen, aramızdaki geçen diyaloglar bir gün belki sizin aracılığınızla da olabilir. Duyururuz. Belki bir programda onlar da gelir.
Olur, çok güzel olur.
Yani bu güzel bir şey.
Evet.
Bunu yaşıyorum ben.
Karakter çok önemli ama hocam.
Benim çok hoşuma giden bir şey. Yani biz şimdi konuşuyoruz. Ya hatta şey dedi, yanlış hatırlamıyorum. Kazuya, Kazuya söyledi dedi. Ya dedi biz birbirimizi dedi öldürecek gibi saldırıyorduk, vuruyorduk. Şimdi bak ne kadar güzel. Yani gerçekten güzel bir şey bu.
Evet hocam.
Sevgi yani. O zaman tamam rekabetimiz vardı, dövüşüyorduk ama şimdi farklı olaylar var.
Evet hocam, camianıza mesajınızı şu kameramıza doğru alalım sizden. Genç kardeşlerimize olan mesajınızı alalım ve ardından kapanışı yapalım.
Camiamıza şöyle söyleyeyim. Birlik ve beraberliğimiz, samimiyetimiz, özellikle samimi olarak birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Büyük başarılara talip olalım. Antrenör olarak da, sporcular olarak da büyük başarılara talip olalım. Bu spor branşı ülkemizi, ülkemize hizmet etmek için, ülkemizi dünyada tanıtabilmek için bir vesile, bir araçtır. O yüzden çok büyük başarılarımız olsun. Bu başarılarla sporcularımızı da kendi tarihine, kültürüne, inancına bağlı insanlar olarak yetiştirelim. Şuurlu sporcular yetiştirelim. Ülkesine, vatanına hizmet etsinler. Asla Türk milletini temsil ettiklerini unutmasınlar ve zayıflık göstermesinler diyorum camiamıza.
Eyvallah hocam.
Ve aynı zamanda hem halkımıza, ekranlar karşısında bizi izleyen halkımıza hem de camiamıza diyorum ki bir sloganımız var. Serkan Yılmaz'ın, Samuray Serkan'ın bütün dünya ve Avrupa şampiyonlukları Türk milletinin ayakları altındadır. Üstüne basarak onurla yürüsünler.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Programımıza konuk olmayı kabul ettiğiniz için ve bizi ağırladığınız için tekrardan teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili spor severler, bugün yanımızda Türk sporunun efsane isimlerinden Samuray Serkan Yılmaz'la beraberdik. Çok keyifli bir program oldu. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Takip edip abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Sporla kalın.